Hak ihlallerinde bir düşüş yaşanmış, hak ihlalleri bilançosunda da görüleceği üzere son 8 yılın en düşük rakamları ortaya çıkmıştır. Bu durum başta biz insan hakları savunucuları olmak üzere bölge genelinde büyük bir memnuniyet yaratmıştır arkadaşlar. Halen ciddi sıkıntıların ve güvensizliğin var olduğunu söyleyebiliriz. Yeni korucu kadroların açılarak korucuların alınması, bölge halkına yönelik bazı uygulamalar, mayınlı arazilerin halen ortada duruyor olması güvensizliği artırmakta ve barış süreciyle bağdaşmadığını düşünmekteyiz arkadaşlar. Bilinmeli ki bu ülke halen 12 Eylül askeri darbesi yasalarıyla yönetilmektedir. 12 Eylül'den kalan bu yasalardan kaynaklı düşünce ve ifade özgürlüğü halen baskı altındadır. Bunun en açık kanıtı cezaevinde bulunan gazetecilerdir. İşkence ve kötü muamele konusunda üzülerek belirtmek isteriz ki halen ilerleme sağlanmamıştır. Gözaltı yerlerinde ve gözaltı yerleri dışında işkence ve kötü muamelenin yaşandığı derneğimize yapılan başvurularla sabittir. Maalesef adli ve idari merciler de işkencecileri koruma ve kollama konusunda ciddi, ciddi bir çaba içerisinde olduğunu düşünüyoruz. İşkence konusunda cezasızlık işkencecileri cesaretlendirmektedir. Ekonomik ve sosyal haklarla ilgili halen gelişmiş ülke standartlarının çok gerisinde olduğumuzu üzülerek belirtmek istiyoruz. Raporumuzda da açıkça görüleceği üzere birçok alanda ihlaller düşüş yaşanmışsa da cezaevlerine yönelik hak ihlalleri bir türlü sona ermemektedir. Sevk ve sürgünler, tecrit, izolasyon, işkence ve kötü muamele, disiplin cezaları, çoğu haksız yere ceza çekmeye mahkum edilen mahpuslar için adeta ikinci bir cezalandırma yöntemi olarak uygulanmaktadır. Ancak cezaevlerinde yaşanan en önemli sorun ise her dönem gündeme getirmeye çalıştığımız sağlık hakkı ihlali ve hasta mahpusların içinde bulunduğu durumdur. Son elde ettiğimiz verilere göre cezaevinde 400'ün üzerinde ağır hasta mahpus bulunmaktadır. Ve bunların önemli bir bölümü ölüm sınırındadır. Cezaevindeki hastalara ilişkin yapılan kanun değişikliklerine rağmen hasta mahpusların durumunda bir değişiklik yaşanmamıştır. Tahliye edilen birkaç kişi dışında cezaevindeki hastalar Adli Tıp Kurumu'nun insafına terk edilmiştir. Böylelikle cezaevlerinde ölüm haberleri gelmeye devam etmektedir. Burada bir kez daha çağrıda bulunmak isteriz ki cezaevlerindeki hastaların vebalini taşımak ağır bir sorumluluktur. Bu hastaların bir an önce tahliye edilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde başta yetkililer olmak üzere tüm kamuoyu bu vebalin altında kalacaktır. Koruculuk sistemi bir an önce lağvedilmelidir. Demokratikleşmenin önündeki engeller zaman kaybedilmeden kaldırılmalı, halkın üzerindeki baskılar durdurulmalıdır. Güvenlik eksenli politikaların bir sonucu olarak cezaevlerine atılan siyasetçiler, insan hakları savunucuları, sivil toplum örgütlü temsilcileri ve demokratik tepkilerini gösterilerle dile getiren getirdikleri için cezaevlerine atılanlar bir an önce serbest bırakılmalıdır. En önemlisi de halen yürürlükte olan ve junta dönemini anımsatan 12 Eylül Anayasası'nın mutlak surette değiştirilmesi, yenilenmesi, yeni bir anayasa yapılması gerekmektedir. Bununla bağlantılı olarak TMK kaldırılmalı, özel yargılama sistemlerinden vazgeçilmeli, yargıdaki ayrımcı uygulamalara son verilmelidir. Her ne kadar ihlallerde bir azalma yaşanmışsa da bu durum hak ihlallerinin sona erdiği anlamına gelmemektedir. Bizim talebimiz insan haklarına yönelik ihlallerin tamamen son bulmasıdır. Bunun için de yukarıda belirttiğimiz hususlara bir önce hayata geçirilmelidir. Bunların gerçekleşmesi halinde ülkemiz büyük bir rahatlama yaşayacağını ve halkın büyük bölümünün özlemi olan barış sürecine huzurlu, refah bir ortamda yaklaşmış olacağını düşünmekteyiz. 2013 yılının ilk yarısını geride bırakırken açıkladığımız bu ihlal rakamlarının son ihlal rakamları olmasını diliyor. Barış ve huzur içerisinde özgürlüklerin yaşandığı bir geleceğin yaşanmasını diliyoruz.
Hak ihlallerinde ciddi anlamda bir düşüş söz konusu. Tam üçte biri kadardı. Yani 2013 yılıyla 2012 rakamları karşılaştığımızda üçte bir kadar çıkıyor karşımıza. Bu da son derece sevindirici bir şey. Ama yine istenilen düzeyde midir? Değildir. Çünkü yaşam hakkında ciddi anlamda gelişmeler vardır. Ama onun dışındaki temel hak ve özgürlüklerde yine sıkıntılar söz konusu.